Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bu bölümde beşinci kafa çifti nervus trigeminus'u anlatacağım. Oldukça kapsamlı bir sinir. Ee, trigeminus ve facialis'i ayrı ayrı konular olarak değerlendireceğiz. Ee, ilk olarak nervus trigeminus bu günkü konu. Ee, trigeminus ağırlıklı bir duyu siniri. Ee, üç tane dalı var. Ophthalmicus, maxillaris ve mandibularis. Bu resim bu dalların e, kafa iskeletiyle olan e, ilişkisini gösteriyor. Sinir dallarının iz düşümünü gösteren bir resim gibi değerlendirebiliriz. Bunların kimisi yüzeyde, deride dağılan e, duyu dalları, kimisi de daha derin plandaki bir takım yapılardan e, duyu alan dallar. E, ama tabii trigeminus'un mandibular dalı bu resimde maviyle gösterilmiş. E, bu dal e, duysal liflere ilave olarak motor lifler de içeriyor diğer iki daldan farklı olarak. Yeşil olan e, dallar ophthalmicus'a ait, turuncu olan e, maxillaris, mavi olan da biraz önce söylediğim gibi nervus mandibularis'in dalları. E, bu sinirler özellikle yüz bölgesinin duyusunu alan sinirlerdir. E, ama tabii ki sadece yüz derisinden değil, daha derindeki bir takım yapılardan da duyu e, alıp santral sinir sistemine üst merkezlere taşır e, bu sinirler ve dalları. Örneğin göz küresinin duyusu ya da işte burun boşluğu, ağız boşluğu gibi farklı alanların, e, dişlerin duyusu gibi farklı bölgelerin duyusunu alıp üst merkezlere e, taşıyan sinirler, çok kapsamlı, geniş bir alanda dağılan e, oldukça önemli sinirlerden bahsedeceğiz. Şimdi genel e, trigeminus'un yapısını e, şu resim üzerinde değerlendirelim. Ee, burada dedik ki duysal dallar ağırlıklı. Ophthalmicus, maxillaris ve mandibularis'i farklı renklerde görüyoruz. Ganglion trigeminale'nin içerisindeki pseudounipolar nöronları görüyoruz. Trigeminal yollardan hatırlayacağınız gibi bu e, dallar e, yüz bölgesinden, baş bölgesinden duyu alan e, birinci nöronların bulunduğu e, ganglion, aynı zamanda ganglion trigeminale, trigeminus'un duyu ganglionu, kafa içerisinde yer alan e, bir ganglion. Fossa cranii media'da temporal kemiğin pars petrosa dediğimiz piramit gibi bir parçası vardı. O parçanın tam tepesinde fossa cranii media'da yer alıyor ganglion trigeminale. İşte yüz bölgesinin duyusunu alan, bir takım reseptörlerin algıladığı farklı duyuları alan nöronlar, birinci nöronlar trigeminal yollarda da anlattığımız bu ganglion trigeminale'de yer alıyor. Tabii bu nöronların uzantıları işte nervus ophthalmicus ve dalları ya da nervus maxillaris dalları gibi bu sinirlerin içerisinde seyrediyor. Ophthalmicus için kafayı fissura orbitalis superior'dan terk eder bilgisini tekrar hatırlayalım. Nervus maxillaris foramen rotundum'dan kafayı terk eden sinir. Nervus mandibularis ise foramen ovale'den kafayı terk ediyor. Mandibularis'e dikkat edecek olursanız orada yeşil çizgiyle gösterilmiş motor liflerde diğerlerinden farklı olarak bu sinirin içerisinde yer alıyor. E, bu birinci nöronlar, e, ganglion trigeminaldeki duysal birinci nöronlar, e, yüzde ya da daha derindeki farklı bölgelerin duyusunu alan bu birinci nöronlar taşıdığı duyuyla bağlantılı olarak beyin sapının farklı bölümlerinde yer alan çekirdeklerdeki nöronlarla bağlantı kuruyor. Bu çekirdekler e, nucleus principalis özellikle dokunma ve basınçla ilgili çekirdektir demiştik. Pons'ta yer alır demiştik daha önce trigeminal yollarda.
Nucleus spinalis nervi trigemini de bulbusta yer alan baş ve yüzün ağrı ve sıcaklık duyusuyla ilgili çekirdeğin adıdır. Beyin sapındaki çekirdeğin adıdır. Yani birinci nöronların uzantıları bu çekirdeklerdeki ikinci nöronlarla sinaps yapar. Bunlar da daha sonra e, lemniscus trigeminalis adı altında talamusa doğru yükselir. E, burada bir çekirdek daha var ama bu e, şemada, basit şemada görmüyorsunuz. Mesencephalicus nervi trigemini proprioseptif duyu ile ilgili çekirdektir. Onun yapısı biraz farklı. E, burada dedik ki e, duysal sistemde birinci nöronlar ganglion trigeminale'de yer alıyor, trigeminal yollarla ilgili. Mesencephalicus nervi trigemini e, beyin sapında, mesencephalon dediğimiz beyin sapının en üst bölgesinde yer alan bir çekirdek ve e, birinci nöronlar bu beyin, e, santral sinir sisteminin e, mesencephalon dediğimiz bu bölümünde yer alıyor. Diğerlerinden farklı. Yani ganglion trigeminale periferik sinir sisteminin bir yapısıdır. Ama e, mesencephalicus nervi trigemini de bir, bir, birinci nöronlar ganglion trigeminale'ye benzer şekilde birinci nöronlar bulunur. Merkezi sinir sisteminin içerisinde birinci nöronların bulunduğu bir yapıdır. O açıdan diğer e, duysal e, ganglionlardan farklılık gösteriyor. Mesencephalicus nervi trigemini. E, tek bir cümleyle fonksiyonunu özetleyecek olursak, ısırma kuvvetinin kontrolüyle ilgili e, bir yapıdır. Proprioseptif duyu buraya nereden gelir? E, çiğneme kaslarından gelir ya da e, dişlerin etrafındaki periodontal ligamentlerden gelir. E, ve e, kısaca ısırma kuvvetinin kontrolüyle ilgili proprioseptif duyuyla çekirdekleri mezensefalonda yer alır diye özetleyebiliriz. Trigeminus'un motor çekirdeğinin ponsta yer aldığına dikkat etmek gerekiyor. Diğer çekirdekler farklı yerleşimlerde. E, ve bu çekirdekten çıkan motor lifler mandibularis'in içerisinde seyredip kafayı terk ettikten sonra üç maddede özetlenebilir uyardığı yapıları bu motor liflerin. Çiğneme kasları ki bunlar dört tane: musculus temporalis, masseter, pterygoideus medialis ve pterygoideus lateralis olmak üzere. E, iki tane suprahyoid kası uyarır ki bu kasları burada bu tablonun içerisinde musculus mylohyoideus ve digastricus, özellikle de venter anterior dediğimiz ön karnı olarak e, söylüyoruz. E, ve yine üçüncü madde olarak mandibular dalın içerisindeki motor liflerin uyardığı adında tensor kelimesi geçen iki tane kas var. Bunlardan bir tanesi orta kulağı ilgilendiriyor, tensor tympani. Diğeri ise bir yumuşak damak kası, tensor veli palatini. Adında bir palatini ya da palatum kelimesi varsa yumuşak damak kasıdır diye bir genelleme yaptıktan sonra bu kasların içerisinde tensorlu kasın siniri mandibularis'tir. Aslında geri kalan diğer yumuşak damak kasları farklı bir yapıdan, plexus pharyngeus'tan gelen motor lifler tarafından uyarılır ki bu plexus pharyngeus'u, e, vagus'u, glossopharyngeus'u anlatırken e, konuşacağız. Bu, bu genel yapıdan sonra daha alt dallara, belki bir takım daha detay bilmemiz gereken dallar varsa onlara bir e, bakacak olursak, bunun için de şöyle bir e, resmimiz var. E, Ophthalmicus Orbitaya fissura orbitalis superior'dan geçerek geliyor ama kafa içerisindeki şu seyir özelliğini de hatırlamak lazım. Ee, sadece ophthalmicus değil, maxillaris ile ophthalmicus ikisi birlikte kavernöz sinüsün lateral duvarında seyreder. E, duranın yaprakları arasında. Ophthalmicus fissura orbitalis superior'dan geçerek orbitaya gelir. E, maxillaris ise e, rotundum'dan geçerek fossa pterygopalatina'ya çıkar. E, ophthalmicus orbitada üç dala ayrılır. E, bu dallar nasociliaris, frontalis ve lacrimalis olmak üzere. E, bunların da alt dalları var ama o kadar detay bilgiye e, belki ilk etapta ihtiyacımız olmayabilir. O yüzden genel olarak bu nasociliaris, frontalis ve lacrimalis'in isimlerini bilmek ya da duyusunu aldığı bölgeler neler varsa birkaçı içinde belki alt dallardan bahsedebiliriz. Bu kadarını bilmek yeterli olacak. E, ama genel bir ifade olarak oftalmikus'un bu dalları nerenin duyusunu alır dersek bulbus oculi'den, göz küresinden, korneadan, mesela kornea refleksinin afferenti oftalmikus'tur. Hatta bunu burada şöyle detaylı olarak e, ifade edecek olursak, e, kornea refleksinin afferenti oftalmikus'tur dedik ama aslında nazosiliaris'tir. Korneanın duyusunu alan dal nazosiliaris'tir. E, refleksi duyuyu alıp taşıyan e, yolu, afferent yolu bu nazosiliaris oluşturur. Cevap olarak da okulomotor kasın kasılmasını sağlayan facialis kornea refleksinin efferentidir. Şimdi tekrar bu oftalmikus'un genel olarak duyusunu aldığı bölgelere bakacak olursak, göz küresi bulbus oculi, e, burun sırtı burun tepesine kadar ve gözün üstünde kalan alın derisinin duyusunu alan dallar oftalmikus'tan gelir. E, bu soldaki resme ilk etapta burada e, bakalım. Nervus supraorbitalis diye bir şey görüyoruz. Biraz önce dedik ki e, oftalmikus'un üç dalı var. Nasociliaris, frontalis, lacrimalis. E, bu supraorbitalis resimde de gördüğünüz gibi frontal kemiğin üstteki bölgenin derinin duyusunu alıyor. Dolayısıyla nervus supraorbitalis, nervus frontalis'in dalıdır diye, yani biraz anatomi bilgisi ve terminolojiyi kullanarak bile buradaki e, dalları yorumlamak mümkün. E, nervus infraorbitalis maxillaris'in dalıdır. Orbitanın hemen altında maxillanın ön yüzündeki foramen infraorbitale'den çıkan sinirdir. Ve e, nervus infraorbitalis, nervus maxillaris'in önemli dallarından bir tanesidir. E, nervus mentalis ise çenede foramen mentale'den çıkan bu sinir. E, nervus alveolaris inferior dediğimiz mandibular sinirin önemli dallarından bir tanesi. Nervus alveolaris inferior'un devamıdır nervus mentalis. Sağdaki renkli resim daha güzel bir resim. Orada bu alanları daha güzel olarak görüyoruz. E, burun ucuna kadar burun sırtı ve alın derisinin siniri oftalmicus. E, bunun frontal dalı, supraorbital dalı, onun da alt dalı olarak supraorbitalis'ten geliyor bu bölgenin duysal lifleri. En detaylı haliyle böyle söyleyebiliriz. Gözün altında kalan üst dudak dahil yüzün ön kısmının duyu siniri nervus infraorbitalis, deri siniri olarak burada söylüyorum ama başka özellikleri de var nervus infraorbitalis'in. E, nervus mentalis çenenin üstündeki bölgenin duyusunu alır, alveolaris inferior'un devamıdır. Bir de burada şuna dikkat edin. Temporal fossa, e, kafanın yan kısmı şakak bölgesi, orası da nervus mandibularis'in dalları tarafından duyusu alınan bölgeler içerisindeki. Burayı biraz sonra daha detaylı olarak konuşacağız. Bu resimde tabii şu sinirlere de dikkat etmek lazım. Bu baş bölgesinin, yüz bölgesinin duyu sinirleri içerisinde gördüğümüz Occipitalis minor, e, kulak kepçesinin hemen arkasındaki bölgenin duyusunu alıyor. Ya da angulus mandibulanın üstündeki bölgenin deri duyusunu alan auricularis magnus gibi. E, bu sinirler e, servikal plexusun dallarıdır. Plexus cervicalis'ten gelir. Kafanın en arkası ise occipitalis major tarafından bu bölgenin duyusu alınıyor ki e, occipitalis major servikal plexusun dalı değildir. Servikal iki spinal sinirin arka dalıdır. Bunun da böyle bir özelliği var. Bunu da resmin üzerinde görmüşken e, hatırlatmış olalım. E, bu resim e, önemli resimlerden bir tanesi. Nervus maxillaris'in seyri ve dağıldığı bölgeyle ilgili olarak. E, şimdi soldaki resme bakacak olursak e, orbitanın hemen arkasında e, kemiklerin arasında kafanın dışında bir alan e, olarak daire içine almışız fossa pterygopalatina'yı. Kırmızı çemberi kastediyorum. O bölge fossa pterygopalatina. Oraya arkadan e, öne doğru seyreden iki tane okla e, bir bağlantısını görüyoruz fossa pterygopalatina'nın ki bu alanı biraz daha resmin üzerinde karıştırmamak için slaytın üzerine daha e, boş bir alanda e, özetlemeye çalıştım. Kırmızı yuvarlak fossa pterygopalatina olsun. E, o R olarak gördüğünüz şey fossa pterygopalatina'yı arka duvardan açan foramen rotundum. Yani nervus maxillaris foramen rotundum'dan geçerek, fossa cranii media'da yer alan foramen rotundum'dan geçerek fossa pterygopalatina'ya gelir. Burada da e, F O I diye gördüğünüz şey fissura orbitalis superior, yani orbitayı fossa pterygopalatina'ya bağlayan geçit daha gerideki nervus maxillaris buradan da geçerek orbitaya gelmiş olur. Demek ki maxillaris'in bu kaba taslak seyrini bilmek çok önemli. Orbita tabanında da hemen yine soldaki resme bir bakalım. Ee, orbita tabanında sulcus infraorbitalis, hepsi birbirine benziyor söyleyeceğim terimlerin. Sulcus infraorbitalis, kemiğin içinde, maksillanın içinde canalis infraorbitalis, yüzün önünde siyah daireye dikkat edin, foramen infraorbitale. Yani adı hepsinde bir infraorbitalis kelimesi var. Maksiller sinirin devamı işte bu maksillanın içerisinden geçen, bu kanaldan geçen, yüzün önüne çıkan nervus infraorbitalis. Bu soldaki resim bunu bize çok güzel olarak gösteriyor nervus infraorbitalis'in. Biraz önce dedik ki gözün altında kalan yüzün ön kısmının e, duyusunu, deri duyusunu alan sinir. Ama sadece deriden duyu almaz. E, başka dallardan da, mesela başka bölgeden de duyu alan dalları var. Mesela nasıl e, üst çene bölgesindeki e, dişlerden, diş etinden, o bölgedeki yumuşak doku ya da dişlerden e, genel duyu alan dalları vardır nervus infraorbitalis'in. Şimdi resimde e, slaytın altındaki kutuya bir bakalım. Nervus maxillaris genel olarak fossa pterygopalatina'da üç dal verir. Bunlardan bir tanesi nervus infraorbitalis diye e, bu tablo bize bunu gösteriyor ama e, şimdi kitaplar arasında farklı bilgilerle karşılaşabilirsiniz. Elinizde farklı kitaplar olabilir. Nervus infraorbitalis'i kimi kitap fossa pterygopalatina'da verdiği dallardan biridir diye anlatır. Kimi kitaba göre orbita tabanında nervus maxillaris'in devamıdır diye. E, sonuçta aynı şey. Yani fossa pterygopalatina'da da ayrılsa, orbitada da ayrılsa nervus infraorbitalis maxillaris'in dalıdır. Ve yüzün ön kısmının deri siniridir. İlk etapta bu aklımıza gelsin.
Alveolar superior posterior'a bir bakalım. Alveolaris e, kelimesi dişlerin oturduğu çukuru gösteriyor. Üst çenede de var, alt çenede de var. Üst çeneye superior, alt çeneye inferior diyeceğiz. O zaman bu üst çene. Alveolar superior posterior. E, hemen soldaki resme bakalım. bir, iki, üç ile gösterdiğimiz üç tane molar dişin duyusunu alan sinir bu. Demek ki e, alveolaris dişlerden, diş etlerinden duyu alan sinir, superior üst çene, posterior arka bölge. E, bunun ön tarafı da var. Superior medius var mesela. Superior e, anterior gibi. Nervus alveolaris superior medius ve anterior, yani işte öndeki e, kesici dişler, hemen arkasında köpek dişi, premolarlar filan, o bölgenin duyusunu alan sinirler ise nervus infraorbitalis'in dalıdır. Demek ki nervus infraorbitalis sadece e, yüzeyden değil, derideki bir tak-, derindeki bir takım yapılardan da duyu alan dalları vardır. Alveolar superior medius, superior anterior gibi dalları vardır. Burada bir başka e, dal, e, nervus maxillaris'ten fossa pterygopalatina da ayrılan, o da nervus zygomaticus. Zygomaticus diğerlerine göre biraz daha böyle daha ince puntolarla e, yazılmış. E, yani bilirsek tabii ki daha iyi. E, fossa pterygopalatina nervus maxillaris'ten ayrılan bu sinir fissura orbitalis inferior'dan geçerek orbitaya gelir ve zigomatik kemiğin içerisinde bir takım kanallardan geçerek yüz bölgesine çıkar. Yani zigomatik kemiğin kısaca üstündeki derinin duyusunu alan sinirdir diye özetleyebiliriz nervus zygomaticus'u da. Ee, bir sonraki dal e, nervus mandibularis. Bununla ilgili biraz e, tabii karmaşık bir resim gibi görünüyor ama burada şunu söyleyelim. Mandibular sinir, e, duyu siniri ama içerisinde motor lifler de var. Trigeminus'un motor lifler içeren tek dalı. Bunu daha basit bir resmin üzerinde e, anlatacak olursak şöyle bir e, resmimiz var. E, foramen ovale'ye dikkat edin. Foramen ovale mandibularis'in kafayı terk ettiği yer. Kafa içerisinde fossa cranii media'da böyle bir yatay e, kesikli çizgiyle fossa cranii media sınırını çizmişiz. Yukarısı fossa cranii media, aşağısı infratemporal fossa. Yani foramen ovale'den geçtikten sonra infratemporal fossaya çıkar. Burası neresidir diyecek olursak arcus zygomaticus'un e, aşağısında ramus mandibula'nın, yani mandibulanın arkasında derinde yer alan bölgenin adıdır infratemporal fossa. Bu fossaya çıktığı zaman da üç tane dal veriyor. E, burada rakamlarla da göstermişiz. Auriculotemporalis adı üzerinde bir auris, kulakla ilgili bir bağlantısı var ama onu daha sonra konuşalım. Kafanın yan kısmında e, fossa temporalis dediğimiz bölgenin duyu siniri auriculotemporalis. E, ikinci dal nervus lingualis dile gidiyor. Dilin iki bölü üç ön kısmının e, genel duyusunu alan sinirdir. Yine çok önemli dallardan bir tanesi. Üçüncü dal ise alveolaris inferior. Adı üzerinde alveolaris, dişlerin oturduğu çukur, inferior alt çene. E, canalis mandibula'ya giriyor bir şekilde. Mandibula ramusun iç yüzünde foramen e, mandibula denilen bir delik bulunur. Bu delikten kemiğin içindeki canalis mandibula'ya girer alveolaris inferior.
Dolayısıyla alt çenenin içerisindeki bu seyri sırasında alt çenedeki dişlerden, diş etlerinden o bölgede ne varsa hepsinin duyusunu alır ama bununla da kalmaz. E, kırmızı yuvarlığa dikkat edin. Çenenin ön kısmında foramen mentale denilen delikten dışarı çıkar. Dolayısıyla o bölgeye çıktığı zaman adı nervus mentalis olur ve yüzeyel bölgeye geldiği için artık bir deri siniri haline alır. Nervus mentalis alveolaris inferior'un devamı olan alt çenenin üstündeki bölgenin deri duyusunu alan sinirdir diye özetlenebilir. Ee, sanırım bununla birlikte evet bu şekilde e, konuyu burada tamamlamış olduk.